Selam dostlar, nasılsınız? Casino Nusret kanalına hoş geldiniz. Bugün 100.000 liralık bir bakiyemiz var. Auto rulet oynuyoruz sizlerle. Masamızı bir analiz edelim arkadaşlar. 7, 30, 2, 60. Bu arada arkadaşlar bizzat kendimin yatırım yapıp çekim yaptığım siteleri aşağıya sabitliyorum. Siz de oradan bakabilirsiniz derken 34 geldi. Ufaktan bir oyuna başlamak istiyorum. Benim sayılarım bellidir. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. Hemen bu bölgelere bir çiçeğimi açtırmak istiyorum. Toplamda 1840 TL'lik bir betimiz var masada arkadaşlar. Topumuz dönüyor. Derken 26, 1560 TL'lik bir kazanç elde ettik. Ben bahisimi yenilemek istiyorum. Giremediğim yerleri tekrar doldurmak istiyorum. Toplamda 2800 liralık bir bakiyemiz var masada. Topumuz dönmeye başladı arkadaşlar. 26 attı. 26'dan sonra ne gelebilir? Hemen bakıyoruz. Derken 16. Hemen bakıyoruz. 16'dan sonra gelebilecek olanlar hemen 15 düşebilir. Alt üst komşusundan 17 olabilir. Evet arkadaşlar, 3240 TL'lik bir bakiye ile devam ediyoruz masada oyunumuza. Öyle çok yüksek kazançlardaki amacımız yok. Ufak bir karımızı yapıp masadan kaçmak hedefim arkadaşlar. Bu arada kesinlikle ve kesinlikle sizi üzecek rakamlarla kumar oynamayın. Bunu her zaman dile getiriyorum sizlere. Derken topumuz döndü. Ve 30. 30'da varız arkadaşlar. Güzel güzel. Bizi 1000 liralık bir kâra soktu. Tekrardan ben yenilemek istiyorum bahsimi. Ve 30'a şöyle yapmak istiyorum. Gözden kaçırmışız. 30'a çiçeğimizi açtıramamışız arkadaşlar. Hemen göbeklerdeki rakamlarımızı yükseltelim birazcık. Toplamda 3680 TL'lik bir bakiyemiz var masada. Topumuz dönmeye başladı. 30'dan sonra gelecek olan ne olabilir diye bakıyoruz. Ben tekrardan burada beklentim benim arkadaşlar 5, 10, 15, 20. Bu sayılardan özellikle bir beklenti içerisindeyim.
Derken 2, 2 köşesinde varız. 2'den sonra 3 yapabilir bize. 3'e yüklenmek istiyorum. Burada göbeklerimizi arttırıyorum ki bizi üzmesin. Toplamda 4160 liralık bir bakiyemiz var. Topumuz dönmeye başladı. Auto rulet bu biliyorsunuz genelde çok ters sayılar atabiliyor derken 32. 32. Masada biraz gecikme var arkadaşlar. Masadaki gecikmeden kaynaklı mesela istediğimiz şeyler gelmiyor ki repeat'e düşebiliyor auto rulet. 32'yi de alalım. Totalde 4440 TL'lik bir bahisimiz var. Masanın çoğu bölgesinde varız. Masa bize oynamaya başladığı anda kâra geçireceğine inanıyorum ki güzel bir kâr yazacaktır. Toplamda 4480 TL oldu bakiyemiz. Topumuz dönmeye başladı. Derken 24. Bu kötü oldu arkadaşlar. Bu kötü oldu. Bu kötü oldu. Ben tekrardan repeat'imi yapıyorum. Sıfıra giriyorum. 1.24'ü alalım. 24, 34 ve 1. Totalde 4840 liralık bir bahsim var masada. Topum dönüyor. 17. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel. 10.800. Başlangıç noktamıza geri döndük sayılır. Başlangıç noktamızda geri döndük sayılır arkadaşlar. Yani masa bizi ne öldürüyor ne yükseltiyor. Ufak ufak hedefimize ulaşmak istiyorum. Güzel bir kazanç elde edip bu masadan kaçmak istiyorum. Çünkü auto rulet çok bayağı geciktiriyor arkadaşlar. 17'den sonra bize gelebilecek olan birinci bölgede 5-10'u hiç atmadı arkadaşlar. Ben birinci bölge bekliyorum genellikle. Birinci bölgeden ve üçüncü bölgeden bir beklentim var. Üçüncü bölge gelirse çok güzel olur. Üçüncü bölgede bayağı fazla varız arkadaşlar. Derken 5. Bak 5 dedim. 5 dedim abi. 5 dedim. 5 dedim. 104 bin liraya kadar çıkarttı. Ana kasamız 100 bin liraydı. 4 bin liralık bir kar yazdı. Bizi tatmin eder mi? Etmez arkadaşlar bu. Tabii ki yeniliyorum. Şurada göbeklerime yükleniyorum.
Tekrardan 5200 TL'lik bir bahisle masaya tekrardan giriş yapmış bulunuyoruz arkadaşlar. 5200 liradan sonrasında tekrar bir 5 at. Bir 5 at bizi tekrar güldür. Güzel karımızı alalım, kaçalım. Auto rulet genelde biliyorsunuz repeatleriyle meşhurdur ama bugün bize göstermiyor derken 15, 15'te de varız. Süper abi, süper. 15.841 liralık bir kar elde ettik. Bu benim için yeterli bir sayı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup yorum yaparsanız da çok memnun olurum.